Gelin birader gelin. Şimdi TNT'yi tam buraya koyacağız. Sonra da Gökçe'nin yatağını pat havaya uçuracağız.
<laughs> Çok komik olacak.
<laughs>
Çikolatalı pasta.
Kardeşim ama... Ha? Kendi kendine konuşuyor mu?
Akılsız Ahmet, akılsız Gürol ve Kerem komiser.
He? Aa, ne diyor bizim hakkımızda?
Resmen uykusunda bile bize laf ediyor.
Kardeşim.
Şimdi TNT ile onun yatağını patlatın da o gününü görüşün. Hazır mısınız beyler, bakalım sonra hemen kaçacağız.
Hazırız hazırız. Hadi bakalım Ahmet, yak şu TNT'yi.
Oo, yakıyorum yakıyorum yakıyorum.
Aa, kaçın.
Başım, başım çok kötü ağrıyor. Ha? Ne olmuş benim evime? Aa, evim patlamış, evim berbat durumda. Neler oluyor, neler oluyor? Hey, kimse var mı? Kimse var mı bana yardım edecek? Olamaz, kimse de yok. Evim nasıl bir anda patladı? Hemen buradan çıkmam gerekiyor. Şöyle, şuraya hemen şuradaki toprakları koyayım. Bir an önce buradan çıkmam gerekiyor ama çıkamıyorum. Ha, şuradan şöyle, şuradan şöyle. Ha, bunu da böyle koydum. Ha, tamam. Olamaz. Evim berbat durumda. Neler olmuş? Evim bir anda çok kötü derecede patladı. Çocuklara hemen haber vermem gerekiyor. Gürol, Ahmet ne yapıyorsunuz? Gürol, Ahmet. Ah, oradasınız. Ne yapıyorsunuz? Ha?
<laughs> Beyler bakın kim geldi.
<laughs> Gökçe nasıldı günaydın mesajını beğendin mi?
Nasıl ya? Evimi siz mi patlattınız? Bunu siz mi yaptınız?
Evet, evini patlattı Gökçe. Of, abartma, sadece bir şakaydı.
Sadece bir şaka mıydı? Şu anda evim yaşanılacak durumda değil. Mahvetmişsiniz evimi.
Ama çok komikti Gökçe var ya, sen uyuyordun böyle mışıl mışıl. Sonra bir anda boom havaya uçtun.
Aynen bum diye havaya uçtu.
Çok komikti.
Ömrümde bu kadar gülmemiştim ben.
İyi, gerçekten siz şimdi gününü görürsünüz.
<laughs>
Artık çok fazla olmaya başlıyorsunuz. Siz bu troll işini çok abarttınız. Ama ben şimdi size gününü göstermez miyim? Gelin bakalım buraya. Gelin bakalım buraya. Sizin işinizi çok fena bitireceğim.
He?
Alın bakalım.
Aa, kaçın beyler. At füze atıyor, delirdi
Hah.
Aa, olamaz, bizi atıyor ruh hastası.
Gökçe.
Gökçe kafayı mı yedin, ne yapıyorsun sen?
Kafayı mı yedim mi? Evet, kafayı yedim. Al bakalım şöyle. Füze aktif hale gelsin.
Aa! Ya Gökçe harbiden delirdi beyler, durdurun şunu. Gökçe dur. Atma Gökçe, gözünü seveyim, roket atma.
Al bakalım. Hoppa! İşte bu.
Aa!
Ha? Gördünüz mü bakalım? Madem benim evimi patlatırsınız, böyle olursunuz.
Ayağım ayağım çok acıyor. Sen şimdi görürsün.
Birader iyi misin?
Ben de senin evini patlatmaz mıyım? Gel bakalım şimdi. Ben de elime füze alacağım. Sonra senin evini patlatacağım. Beyler yardım edin. Gökçe'nin evini füzeyle patlatacağız.
Dur Ahmet durun. Bu savaşı durdurun, manyak mısınız? Köy mahvolacak.
Hayır, patlatacağız.
Evet.
Füzeyle Gökçe'nin evini de patlatacağız. Yürüyün çocuklar.
Demek evimi patlatırsınız. O zaman ben de sizin evinizi patlatıyorum. Alın bakalım. Hepsini tekrardan patlattım. Gördünüz mü?
Aa, hayır olamaz.
Al bakalım.
Hayır savaş çıktı.
Oo, al bakalım, al bakalım. Ben senin evini patlatırım.
O zaman ben de katılırım.
Al bakalım.
Şimdi el bombası atacağım Gökçe senin evine.
Ha? El bombası mı atacaksın? Demek evime el bombası atarsın. Ben de size bomba atıyorum. Al bakalım. Aa, olamaz, bana sıçradı. Ha, siz şimdi görürsünüz. Aa, şunu da al bakalım. Her yerinize bomba atacağım. El bombasını da şöyle birkaç tane atayım, fırlatayım, görün gününüzü.
Aa, olamaz ne oluyor?
Oo, al bakalım, evinin her yerini patlattım, gördün mü?
Ha, ben de senin evinin her yerini patlatırım o zaman. Alın bakalım şimdi. Size gününüzü göstereceğim. Aa, olamaz. Aa, şarjörüm bitti. Ha, kes şunu artık, duydun mu? Olamaz. Evimin haline bak. Berbat durumda. Aa, hala patlatıyor, şuna bak.
Oo, canıma değsin. Benim evime baksana. Yaşanılacak halde değil artık armut evim.
Oo, biz nerede kalacağız bundan sonra Ahmet? Sizin yapacağınız işe tüküreyim ben. Mahvoldu evler.
Asıl ben nerede kalacağım? Beni düşünen var mı? Evime baksanıza, her yerini patlattınız. Evimden eser kalmadı. Koca bir enkaz yaptınız. Gördünüz mü? Aa, ne yapacağım ben? Açıkta mı oturacağım artık?
Ben nerede oturacağım? Ben açıkta mı oturacağım? Akılsız kafa.
Gökçe ama en azından şu açıdan bak. Baksana evin ne güzel havadar oldu. Artık yazın sıcaklamayacaksın. Klima yakmana gerek kalmayacak. Mis gibi evine doğal hava girecek. <laughs>
Öyle mi, öyle mi? Al bakalım sen gününü de gör bakalım.
Aa, İmdat!
Akılsız benimle bir de dalga geçiyor. Sizi mahvederim. Duydun mu? Seni mahvederim.
Aa, aa, Gökçe yapma yapma Gökçe yapma boğulacağım.
Ya of. Şimdi nerede yaşayacağız biz Ahmet? Sevdin mi? Beğendin mi yaptığınızı Kerem Komiser ve Gürol? Ne benim evim yaşanacak halde ne sizin eviniz.
<chuckles> Ama çok eğlenceliydi yani. Patlattık evleri.
Aynen çok eğlenceli. Sokakta kalırız artık. Sokak hayvanları gibi. Burada yatacağız.
Yatın bakalım sokak hayvanı gibi.
Evsiz kaldım. Genç yaşımda evsiz kaldım.
Sadece evsizlik kafası da kaldı. Al sana bomba. <laughs> Böyle kalırsınız bakalım. Ben gidiyorum. Artık sizinle uğraşamayacağım. Zaten hep bu çilek evi çok beğenmiştim. Ben artık bu çilek evde yaşayacağım. Siz de nerede yaşarsanız yaşayın.
Nasıl yani?
Çilek evimi aldın. Çilek ev benim evim.
Hayır, benim evim. Uzak dur bakalım.
Evet bizim evimiz, bizim evimiz, bizim evimiz.
Demek sizin eviniz öyle mi? Geliyor bak bomba. Emin misiniz? Sizin eviniz mi?
Aa!
Sizin eviniz mi?
Kaçın beyler, beyler kaçın. Aa, kafamın üstünden bomba geçti.
Bir daha evime dokunacak olursanız sizin işinizi çok fena bitiririm.
Demek öyle. O zaman muz evde benim evim olacak. Hadi çocuklar biz de muz eve gidelim.
Hadi gelin beyler. Daha güzel ev yapalım, Gökçe de kıskansın.
Hiç umurumda değil. Sizden falan kıskanmayacağım. Muz ev daha güzel değil. Çilek ev daha güzel bir kere. Arkadaşlar artık burayı yeni bir yaşam alanı oluşturmam gerekiyor. Çünkü başka çarem kalmadı. Ama evin içi bomboş. Oturacak yerim bile yok. Of, elimde sadece tek bir kapı var arkadaşlar. Ama sizler belki bana yardımcı olabilirsiniz. Eğer beni Game Mode 1'e geçirirseniz burayı öyle güzel bir ev yaparım ki onlar da kıskançlıktan çatır çutur çatlarlar. Hadi herkes arkadaşlar, herkes video like atsın, beğenen herkes de beni Game Mode 1'e geçirmiş oluyor. Ha, sanırım çok fazla like alıyorum. Geçeceğim galiba. Yaşasın. Yaşasın. İşte bu, geçtim arkadaşlar. Sizler benim canım ailemsiniz. Sizi çok seviyorum. <laughs> Ha?
Gökçe, Gökçe kapıyı bir gelsene. Sana bir şey diyeceğim.
Yine evimi patlatırsan yemin ediyorum sen de el bombası fırlatırım.
Dur, dur patlatmayacağım. Dur, beni dinle. Bana Gürol ve Ahmet bu evi verdiler. Neymiş, ben köpekmişim, burada yaşayacakmışım. Beni dışarıya attılar. Çok pişmanım Gökçe. Lütfen rica etsem ben seninle yaşasam. Sana da yardım ederim hep. Lütfen.
Düşünmem lazım. Sonuçta sen de evimi patlatan hainlerden bir tanesisin.
Hatta şöyle yaparız. En sonunda onların evini de patlatırız. <laughs>
İyi, bu güzel fikir. Zaten 3'e tek kalmaktansa 2'ye 2 daha adil olurdu. İyi, köpek kulübeni kırdım. <laughs> Hadi gel bakalım. O zaman çok işimiz var, tamam mı? Arkadaşlarım beni Game Mode 1'e, yani yaratıcılık moduna geçirdi. O yüzden bütün eşyalar bende var. <laughs> Neyse şimdi şurayı kapatayım.
Tamamdır o zaman.
Tamam. Şimdi
Şimdi ilk önce ne yapsak Gökçe buraya?
ne yapalım? Tabii ki bir televizyon ünitesi koyalım ve oturma odasını yapalım. Sonra da mutfak yaparız. Ne dersin?
Anlaştık, güzel fikir. O zaman salonu yapmaya başlıyorum ben. Hadi gel yardım et.
Tamam, yardım ediyorum. Televizyon ünitesini ben koyabilir miyim? Bak böyle beyaz bir televizyon ünitemiz olsun. Şöyle şuraya yerleştiriyorum. Nasıl oldu sence?
Vay, bence mükemmel oldu Gökçe ya. Çok beğendim.
Tamam o zaman. Aa, vay canına, buraya bir lamba mı koydun? Bu harika. Gerçekten çok güzel oldu. <laughs>
Evet, çok güzel oluyor evimiz. Onlardan daha iyi olacak. Bana köpek dediler Gökçe. <laughs> İnanabiliyor musun? Onlara bir de ben yardım ettim.
Demek sana köpek dediler.
Şunlara bak bak sen. Kerem komiser bizi satmış ve Gökçe'nin tarafına geçmiş.
O zaman siz şu güzel osuruğu bir hak ettiniz. Alın bakalım. Oo.
Sen de...
Hatta Gökçe, ben de şöyle burnumu karıştırdım, duvarlara sümük sürdüm. Kaç Ahmet, kaç Ahmet.
Dur birader kakana koyayım, kaç bakalım.
<laughs>
Gelin şimdi buraya. Gelin bakalım şimdi tekrardan Size el bombası atıyorum. Alın bakalım.
Aa!
Alın dedim.
Ahmet kaç. Ahmet kaç. Bomba atıyor bize, kaç Ahmet, evimize kaç.
Bu delirmiş, bu delirmiş gerçekten birader deli olmuş bu kız.
Boş ver Gökçe, onu boş ver, sakin ol. Hadi gel evimizi yapalım. Onlar bizi oyalamaya çalışıyor. Kıskanç onlar.
Anladığım kadarıyla öyle Kerem komiser. Uy, şu kakaları kırayım bakalım.
Gökçe, aklıma bir fikir geldi. Evi bölsek mi acaba? Bir de tavan yapalım buraya. İki katlı olsun evimiz. Ne dersin?
Bence de yukarıda yatak odası yaparız buraya da. Sadece güzel bir oturma odasıyla mutfak yaparız. Ne dersin?
Tamamdır. Ben evi bölmeye başlıyorum. Sen alt katı hallet.
Tamamdır, ben alt katı sen de üst katı yap bakalım o zaman. Harika. Şimdi arkadaşlar o zaman buraya güzel bir koltuk koyalım. Bizim evimiz onlardan daha güzel olacak. Evimi patlattılar. Evim evim güzel evim gerçekten. Ama neyse ben kendime daha güzelini yaparım. Kerem komiser en sevdiğin renk mavi mi?
Evet, benim en sevdiğim renk mavi. Görmüyor musun? Üstümdeki kıyafetler de mavi. Üniforma mavi. Mavi mavi masmavi.
Gözleri boncuk mavi.
Gözleri boncuk mavi.
<laughs>
Gürol'la Ahmet'in işini bitireceğiz birazdan.
Evet bitireceğiz. Tamam o zaman. Buraya Kerem komiserin en sevdiği renk olan mavi koltuğu koydum. Ama birazcık şöyle şurayı kırayım. Aa, tamam şöyle. Ben birazcık daha böyle. Bir bakayım. Ha, şimdi tamam oldu. Çok güzel.
Gökçe bak.
Ne oldu?
Merdiven koydum. Yukarı kata çıkmak için.
Harikasın Kerem komiser. Sen bu işte efsanesin gerçekten de. Senin üstüne tanımıyorum ev yapan birisini. Şöyle. Güzel oldu bence. Ne dersin Kerem komiser? Sen de sevdin mi?
Bence güzel. Ben yukarıya merdiveni koydum. Şimdi sana yardıma geldim. Salonu yapmaya başlıyoruz.
Tamam harika. Kerem komiser sen salonu yaparken ben mutfağı yapayım mı? Ama bu koltuk çok büyük oldu sanırım. Bir koltuk yeterli olacak.
Yani evet aslında doğru söylüyorsun. Böyle daha güzel oldu.
Tamam böyle daha güzel oldu. Ben de o sırada mutfağı yapayım. <laughs> Yaşasın. Şimdi şöyle buraya şöyle güzel bir mutfak malzemelerini alalım. Tamamdır. Yaşasın. Ben en çok mutfak yapmayı seviyorum. Çok severim mutfak yapmayı. Şimdi buraya güzelce mutfak malzemelerini alalım. Arkadaşlar ihtiyacımız olanlar dolaba ihtiyacımız olacak. Ondan sonra birkaç tane çekmece de almam gerekecek. Ve şuradan ihtiyacım olan birkaç bir şey daha alayım. Tamamdır. Aa, lavaboyu unutuyordum. Lavaboyu unutmamam lazım. Bir de ocak. Ocak da çok önemli. Şimdi ocak şu yukarıda olacaktı. Şöyle dolabımızı tekrardan alalım. Tamamdır.
Kapıyı açın. Kapıyı açın kapıyı.
Neler oluyor? Kerem komiser kapı çaldı.
Allah Allah. Bu sesler de ne ya?
Kapıyı açın kapıyı kapıyı. Alo.
Açıyorum. Ha, ne oldu? Bunlar da kim?
Merhaba. Lütfen dışarı gelir misiniz hanımefendi?
Evet, dışarı gelin hanımefendi bakalım, dışarı gelin.
Biz belediyeden geldik. Bu ev kaçakmış. Kaçak yapıymış. Şimdi bu evi yıkacağız biz hanımefendi.
Allah, kaçak yapıymış, yıkacağız.
Öyle mi? Aslında size bir şey söyleyeceğim. Buraya gelebilir misiniz beyefendi evimden çıkıp şöyle? Gel bakalım sen de şöyle.
Gökçe Gökçe, bu Gürol Ahmet değil mi?
Biliyorum biliyorum.
Sesinden tanıdım.
Ben de sesinden tanıdım akılsızlara şimdi bomba fırlatacağım.
Evet, şimdi bu evi yıkacağız. Hemen bu evden çıkın değil mi arkadaşım? Değil mi?
Olamaz.
<laughs>
Gerçekten bu kötü bir haber.
Evet, dışarıya çıkın bakalım.
Tamam, o zaman ben size para da vereyim. Bütün paramı vereyim. Olmaz mı? Sonuçta siz hak ediyorsunuz.
Hı? Evet doğru söylüyorsun. Paranı da ver hadi.
Aynen, paranı da ver bakalım. Hadi bakalım.
Tamam, siz şöyle bir geçin bakalım. İkiniz de şöyle durun karşımda. Tamam bakalım. Şöyle. Alın bakalım para.
Ahmet!
Alın para size. Alın para dedim size. Alın bakalım.
Ahmet kaç, Ahmet, Ahmet kaç.
Manyak manyak yine bombalamaya başladı manyak.
Bir daha benim evime gelirseniz ve beni trollerseniz sizi tekrardan patlatırım. Akılsız ya bunlar.
<laughs> Enayiler, bizi kandırabileceğinizi mi zannettiniz?
<laughs>
Biz sizden daha zekiyiz.
Gel Kerem komiser gel. O akılsızlarla uğraşma. Hadi gel bakalım.
<laughs>
Ben mutfağı yapayım. <laughs> Ya bunlar gerçekten akılsız ya. Neyse şimdi şuraya şunu koyalım. Lavabomuzu koyalım. Tamamdır ve buraya tekrardan bir çekmece. İşte bu çok güzel oldu. Şimdi buraya tekrardan bir dolap. Ondan sonra başka ocağımızı koyalım Kerem komiser. Tamamdır. Mutfağımız güzel oluyor. Ne dersin?
Bence de mükemmel oluyor. Ben çok beğendim Gökçe. Ama birazcık üst taraflara dolap koysam daha güzel olabilir bence.
Evet, sen dolapları koyabilir misin bakalım? Ben de o sırada buraya bir tane musluk koyalım. Tabii ki musluksuz lavabo olmaz. Şimdi şöyle şuraya yerleştireyim. İşte bu efsane oldu gerçekten. Dolaplarımız da çok güzel oluyor. Ama buraya olmazsa olmazlardan bir halı koymamız gerekiyor Kerem komiser. Şimdi
Halı mı? Tamamdır, halıyı sen koy.
Tamam, teşekkür ederim. Şimdi o zaman şuradan bu halıyı alayım mı? Bence bu halı güzel olabilir. Başka ne varmış? Ne renkler? Tamam ya, ben bu rengi çok sevdim. Şimdi buraya şöyle çok güzel efsane halılardan koyacağım. Bak Kerem komiser, halının rengini sevdin mi bakalım?
Evet, çok sevdim. Bence Gökçe buraya şöyle güzel bir yemek masası da koyabiliriz. Tam şu köşeye bir yere koyalım. Ne dersin?
Bence harika olur. Ben çok beğenirim. Hadi bakalım yap sen de.
<laughs> Var ya, kesin Gürol'la Ahmet iğrenç bir ev yapıyorlardır.
Tamam. Kesin.
Eminim.
Ama baksana bizim evimiz çok yaşanılabilir. Çok güzel gözüküyor. Ben çok beğendim. Başka mutfak malzemelerinden ne koyabiliriz? Kerem komiser, mutfak neysiz olmaz biliyor musun?
Neysiz olmaz?
Yemeksiz mutfak olmaz. Sana efsane sürprizlerim olacak. Bekle bakalım beni. Şuradan birkaç yemek alalım arkadaşlar. Bir de mutfak malzemesi için küçük bir mutfak barına ihtiyacım olacak. Şimdi şöyle tamamdır. İşte burada. Şuradan da dolabımızı seçelim, mutfak barımızı. Tamam, işte o da tam olarak burada.
Ahmet.
Hı?
İzliyor musun kardeşim, ne güzel yapıyorlar.
Aa, şunlara bak Kerem komiser. Bizi izliyorlar. Camdan kafaları gözüküyor. Görüyor musun?
<laughs> Çok komik gözüküyorlar ama.
Evleri çok güzel olmuş birader, çok kıskandım.
Evet ya. Bizim evimiz ise çok kötü Ahmet. İğrenç yaptık. Bunlar nasıl yaptı? Bu blokları nereden buldu oğlum?
Neyse birader, biz evi biraz daha yapalım. Az sonra onların evini tekrar patlatırız. Hadi gidelim.
Hadi gel gidelim.
Şuna bak, evimizi patlatacakmış. Duydun mu?
Duydum duydum, evimizi patlatacaklarmış. Aman neyse, biz evimizi bitirelim de ilk önce onların evini patlatalım.
Tamam tamam, biz daha önce hızlı davranırsak bence daha güzel olur. Tamamdır, şimdi buraya da şöyle güzelce yemeklerimizi koyalım. Şöyle kahve koyalım, tavuk koyalım. Akşam tavuk yeriz yemekte. Ben tavuk çok severim. <laughs>
Ben de bayılırım ama et yemek daha çok tercihim oluyor. Arkadaşlar siz en çok ne yemeyi seviyorsunuz? Yorumlara yazsanıza bakalım bir.
Evet arkadaşlar, yorumlara yazın. Bir de Minecraft'ta en sevdiğiniz yemek ne? Onu da yazmayı unutmayın. <laughs>
Minecraft'ta benim en çok sevdiğim inek eti.
Minecraft'ta benim en sevdiğim de sanırım dana eti. Çok seviyorum, ya da tavuk eti de olabilir. <laughs> Tamam, bence çok güzel oldu Kerem Komiser. Ben çok beğendim. Ama bir sorunumuz var.
Ben de bayıldım.
Biliyorsun bunlar bizim evimizi patlatmayı planlıyor.
Evet, o yüzden hızlı yapmamız lazım. Hadi gel üst katı şimdi güzel bir yatak odası yapalım üst katına Gökçe.
Tamam, hadi bakalım yapalım güzelce Kerem Komiser. Sen buraya bir alan yap bakalım. Ben de hemen geleceğim. Şimdi arkadaşlar buraya başka halıları koymam gerekiyor. Tekrardan bir halı seçeyim. Kerem Komiser de o sırada üst katı yapsın. Şöyle tamamdır bakalım. Buradan hangi renk halıları alsam? Sarı halı severim. Tamamdır. Sarı halılar harika. Şimdi buraya şöyle güzelce sarı halılar koyalım.
Gökçe senin yatağın ne renk olsun?
Kerem Komiser pembe olabilir mi rica etsem?
Tamamdır, hemen pembe yatak yapıyorum.
Bakayım bir neler koyuyorsun. Ben de şöyle hemen yanına geliyorum. Allah, düştüm Kerem Komiser. <laughs> Şimdi şöyle buradan da çıkalım bir bakayım. Gerçekten burası çok güzelmiş. Pembe yatağa bayıldım Kerem Komiser. Harika ilerliyorsun.
Tamamdır o zaman. İstersen sen de yardım edebilirsin bana. Ben şimdi kendi yatağımın alanını yapacağım. Sen de kendini yaparsın Gökçe.
Tamam.
Ben de buraya şöyle bir tane giyinme dolabı koyuyorum.
Tamam, ben de kendi alanımı yapayım.
Bir tane lamba koyalım.
Tamam. Ben de bunları koyayım bakalım. Tamamdır, efsane. Ama ben yatağımı pek de beğenmedim arkadaşlar. Bu sefer sarı bir yatak tercih edeceğim. Sarı rengini de çünkü çok severim. Tamamdır, işte bu. Buradan da birkaç tane şifonyer alayım. Makyaj malzemelerime ihtiyacım olacak. Çünkü makyaj malzemelerim benim için çok önemli. Yatağımı kırıyorum. Allah, ay yanlışlıkla füzeyi patlatıyordum. <laughs> Neyse.
Aman diyeyim Gökçe, bak o kadar ev yaptık ya. Aman diyeyim evsiz kalırız. Bu sefer bizimle dalga geçer bunlar.
Tamam tamam, merak etme sen onları. Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Az sonra gidip onların evini patlatacağım. Yoksa onlar bizim evimizi patlatacakmış. Şimdi
Evet doğru söylüyorsun. Hızlı olmamız lazım.
evet, hızlı olmamız gerekiyor. Şimdi buraya güzel bir makyaj yerimi koyayım. İşte bu, tamamdır, harika oldu.
Ben de Gökçe buraya bilgisayar köşesi yapıyorum. İkimiz bilgisayarla oyun oynarız. Canımız da sıkılmaz. Mükemmel arkadaşız biz seninle.
Harika fikir, harika fikir. Evet, mükemmel arkadaşız Kerem Komiser. Buraya birkaç tane de halı koymalıyım arkadaşlar. Ama halıdan önce başka, işte burada sepete ihtiyacım olacak. Sepet koyabiliriz. Burada çok güzel şeyler var. Aa, giyinmek için arkadaşlar tabii ki de böyle bir tane örtü gibi bir şeye ihtiyacım olacak. Tamamdır. Ben çok beğendim. Birkaç tane de süs malzemeleri alalım. Sonra buraları şöyle süslerim. Yatağımın olduğu yere. <laughs> Vay canına, çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Tamamdır. Başka şurada giyinirim. O yüzden bunu buraya koydum. Bu da çok güzel oldu. Şimdi birkaç tane halı koyduktan sonra işimiz tamamen bitmiş olacak. Şuradan şöyle halılarımızı alalım.
Ben de bilgisayar köşesini hallettim.
Nasıl? Beğendin mi?
Hemen bakıyorum. Bakayım. Oo, Kerem komiser, biz burada ne Minecraft oynarız seninle, öyle değil mi?
Bak video da çekeriz, kameramız da var.
Evet, biz video çekeriz. Arkadaşlarımız da bize abone olur. Hala abone olmayanlar var mı arkadaşlar? Varsa hadi hemen hızlıca abone olun. Ben de buraya şöyle birkaç tane halı yerleştireyim. Hoppala. Bence evimiz çok güzel oldu. Sen beğendin mi?
Çok beğendim. Evimiz bitti. Bu arada Gökçe bunlar uyuya falan mı kaldı? Sesleri hiçbir şey çıkmıyor. Kesin bunlar var ya evde uyuyakaldı.
Bilmiyorum Kerem komiser ama benim birkaç bir şeye ihtiyacım olacak. Sende füze mermisi var mı?
He, bende vardı. Evet evet. Ben komiserim, bende tabii olur. Hemen veriyorum sana.
Füze mermisi, el bombası, bir sürü şey ver bana, patlatıcı madde. Şimdi onların evini patlatayım da görsünler günlerini.
Tamamdır.
Hala intikam almadım.
Hadi de gidelim patlatalım şunları.
<laughs> Tamam, harika. Hadi gidelim, yoksa onlar bizim evimizi patlatacaklar. Vay canına, evimiz de çok güzel oldu. Bu ne ya? Aa, hediye. Aa, Kerem komiser, burada çok tatlı bir ayıcık var.
Hayır dur, o bir ayıcık değil. O bir patlayan ayıcık Gökçe.
Hayır, sanmıyorum Kerem komiser. Bu çok tatlı. Olamaz.
Hayır.
Aa,
Yapmamalıydın işte.
olamaz. Bunlar yine evimi patlattı. Aa, ama siz gününüzü görürsünüz. Size şimdi ben gününüzü göstermez miyim? Alın bakalım size. Alın dedim.
Ne
Aa, neler oluyor, neler oluyor?
oluyor be?
Aa, evimizi yine patlatıyorlar, yine patlatıyorlar.
Aa, İmdat, imdat, ne oluyor? Siz ne yaptınız zannediyorsunuz Gökçe?
Alın bakalım. Alın bakalım. Siz benim evimi tekrar patlattınız.
Ha?
Yine ayıcık koymuşsunuz.
Aa! Aa, çıkın, çıkın.
Demek öyle. Ben de şimdi senin tekrardan evini patlatacağım füzeyle, duydun mu? Sen şimdi gününü görürsün Gökçe.
Hele bir dokun, seni mahvederim.
Gününü görürsün Gökçe.
Hadi. Ha?
Bam! Artık
Olamaz. Yine mi ya? Yine mi? Yine patlattınız ya. Yine evsiz kaldık.
yine evsiz kaldık senin yüzünden. Sen ne gibi bizi patlattın? Biz ne güzel mışıl mışıl uyuyorduk.
Yalan atmayın. Ayıcığı siz koydunuz.
Kim koydu? Ahmet ya, niye koyuyorsun ayıcık?
Ne bileyim, evleri çok güzeldi, patlatmak istedim.
Siz gerçekten akılsızsınız. Alın işte. Şimdi şehirsiz kaldık. Artık şehirde evde kalmadı yapabileceğimiz.
Of, yeni şehre mi taşınacağız yoksa?
Bilmiyorum. Sanırım burayı onarmamız gerekecek. Akılsızlar. Bir daha da kimse kimseyi patlatmasın, tamam mı?
Evet.
Tamam. Ben zaten yoruldum artık ya. Sadece uyuyup osurup yemek yemek istiyorum. Başka bir şey yapmak istemiyorum.
Ben de uyumak istiyorum artık. Huzurlu bir şekilde trollemek istemiyorum kimseyi.
O zaman trollemeye son. Hadi kalkın beyler. Gidip burayı, şehri tekrardan düzenleyeceğiz. Mecburuz.
Of, çok yorulacağız.
Neyse bakalım canım ailem. Bizler de bugünkü maceramızın sonuna gelelim arkadaşlar. Gerçekten bunun bir sonu yok galiba. Biz ev yapıyoruz. Ahmet patlatıyor.
Sen de patlattın, bana ne?
Üf Ahmet, of Ahmet.
O zaman osurun. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. <laughs>